Şimdi İsrail'in bir devlet bu. Bu devletin sınırsız kaynakları var. Sınırsız kaynak, evet sınırlı aslında ama Amerika Birleşik Devletleri sınırsız bir derinlik sağlıyor ona. Ve yani sürekli gönderiyor. Şu ana kadar yüzlerce C-17 Globemaster indi. C-130 Herkül indi. C-5 Galaxy indi. İsrail kendi uçaklarıyla gitti, aldı, getirdi. Sürekli silah, teçhizat, mühimmat geliyor. Özel nitelikli malzeme geliyor. Bununla ilgili İsrail tarafının bir sorunu yok. Bu bir konvansiyonel güç ve Orta Doğu coğrafyasında nitelikli üstünlük diye tanımlamış olduğumuz, evet Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e silah sattı ama satmış olduğu silahların bir özelliği vardı. Araplara satmış olduğu yüzlerce milyar dolarlık silahtan daha üstündü İsrail'e verdikleri. Biz buna terminolojide nitelikli üstünlük diyoruz. Şimdi kime yani Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Katar'a, Ürdün'e, Mısır'a silah çok sattı. Bir yüzlerce milyar dolar para kazandı ama satmış olduğu silahlar, vermiş olduğu doktrin İsrail'e sağlamış olduğundan bir çıt aşağıdaydı. Bu neye sebebiyet veriyordu? Arap dünyası üzerinde İsrail'e dair bir üstünlüğe sebebiyet veriyordu. Bir etkiye, bir caydırıcılığa, bir prestije sebebiyet veriyordu. Bu güç var ama başka bir şey oldu burada. Aslında ona değinmek lazım. O ne biliyor musun? Evet bu kadar güçlü ama zayıf bir karnı varmış. Şimdi burada ne oldu biliyor musun? Burada Amerika Birleşik Devletleri İsrail'de çok korktu. Neden korktular?
Neden korktun?
İleri karakol çöktü demeyeceğim. Ama ileri karakol çökmeyle ilgili büyük bir risk üretti.
Hasar gördü.
Hasar gördü. Ağır yara aldı. Çok korktular. Yani İsrail'in aslında bu kadar büyük saldırı üretmesinin kökeninde bu korku var. Çünkü varoluşsal bir tehditle karşı karşıya kaldığını düşündü, yaşadı bunu ve korkusuyla beraber korkunç bir saldırı üretmeye başladı. Bu çok önemli. Yani bu aslında şimdi Netanyahu çıkıyor, teolojik bir takım cümleler kuruyor. Bunlar çok iddialı cümleler. Ama bir tarafıyla da olan ortada. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri o korgeneleri niye gönderdi? Aslında o korgeneleri temelde bunun için gönderdi. Dedi ki bizim ileri karakolumuzun halini anla, gör, toplantılarına katıl, askerlerin haleti ruhiyesine, karar vericilerin haleti ruhiyesine bak. Bunların bir nükleer çılgınlık yapmasını gözle. Bu niyetle geldi temelde. Yoksa Felluce tilkisi gelmiş. Hayır, mesele Felluce tilkisi tam tilkice bir maske mazeret, bir kılıf. Şimdi burada ileri karakolla ilgili büyük bir sorun yaşadılar. Ne yaptı? Dünyanın her tarafından ya 120 parça gemi geldi ya. Bunların yani iki tanesi uçak gemisi görev grubu, bir batağın var.
Evet, onu da aslında soralım.
4000 tane deniz piyadesi taşıyan. Bunları gönderdi buraya.